Aynı renk giymişiz.
Onur hacı kıyafeti gibi olmuş üstündeki ha.
Aynen. Hacı kıyafeti gibi.
Hacca mı gittin Alanya'da?
Ya hac demeyelim de. Buradan çıktıktan sonra hacca gidebilirim ama o kadar.
Plak dinliyordum da.
Nereye
Ne?
gitti?
Plak dinliyordum da kapattım geldim.
Plak dinliyordun.
Hı. Plak sever misin?
Maşallah. Çok severim. Plağın mı var?
Onur. İstesen plak dükkanı satın alırsın.
Efendim?
Bana şov yapma. Onur Sermik.
Ona da bir şey denmez ki şimdi. Alkol promil 72 bardak rakıya.
Kim?
Ben de Antalya'da arkadaşlarımla oturuyorum.
Tamam Onur, alem yaptığını anladık. Bu yani orada 72
Alem yapmıyorum, alem yapmıyorum asla.
Ne yapıyorsun?
Asla alem yapmıyorum. Oturuyoruz şu makara kukara işte yayın.
Onur aşık olmuşsun öyle diyorlar.
Ne olmuşum?
Aşık olmuşsun birine.
Sen bilmiyor muydun bunu?
Biliyorum canım, Leyla'ya aşık oldu. Ben yine bir kere daha duymak istedik.
Begüm Polat da Onur Sermik'e aşık diyorlar.
Yok canım, öyle bir şey yok. O benim kardeşim.
Öyle diyorlar ama.
Ya onlar her şey diyor ya. Senin için bazen neler diyorlar duymuyor musun? İplikçi diyorlar. Her şey diyorlar.
Ne diyorlar? <laughs> Neci diyorlar?
İplikçi falan diyorlar. Neler diyorlar sana.
İkçi.
Ha. Neşet Ertaş'ın kemiklerini sızlattı falan diyorlar. Neşet Ertaş'ın haberi yok. Bana da her şeyi söylüyorlar. Geçen hamile diye video atmışlar. Hamile miyim? Değilim. Hamilesizim.
Değil misin?
Ya o değilim. Niye? Nasıl olayım? Daha eşim yok.
Arkadaşlar, enerjim benim hep yüksek. Alkol kullanmıyorum ben. Bak nasıl? Ben su içiyorum.
Arkadaşlar kesin bilgi veriyorum.
Su içiyorum.
Kesin bilgi veriyorum. Onur benim sevdiğim bir arkadaşım olarak Onur aşık olmuş. Yüzünden düşen enerjini anladım ben. Bu çocuğu evlendirmemiz lazım. Ne yapmamız gerekiyor?
Niye devamlı o konulara geliyoruz? Devamlı o konuları niye konuşuyoruz?
Ama aşağıda yazıyorlar Begüm abla, Leyla abla kıskanmasın bilmem ne. Ben bugün Onur'u etiketledim, story attım. Sonra düşündüm bunun sevdiği kız dedim yanlış anlamasın diye.
Evet, sen attın da beni engelledin sonra.
Engellemedim. Saf sadece şey yapmadım.
Tamam, neydi o story?
Kötü bir şey değildi ya. Bu bizim bu mahallede Anıl diye bir çocuk var. Çorap satıyor. Çok tatlı bir çocuk. Anıl'la biz de oturduk çay falan içtik işte.
Tamam.
Ben onu çok seviyorum. O da bizim mahallede olur olur yeriz derler dedi. Ben de onu yazıp etiketlemiştim. Sonra dedim aman neyse şimdi şey olmasın, prim mirimmiş gibi olmasın dedim. Sildim yani.
Hayır canım, estağfurullah. Estağfurullah.
Olsun olur. Biz böyle şeylerden fırsatlanacak insanlar değiliz. Bunları küçük insanlar yapar.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen. Şahsına küfür edeceğim bak. Kalkıp döveceğim seni. 1,5 sene ban yiyeceğim. Gerçekten seni kalkıp döveceğim.
Onur kim var orada?
Seni gerçek gelir misin buraya? Bir dakika, çok özür dilerim. Buraya gelir misin?
Bu tatil Onur çok.
Buraya gelir misin? Bütün dünyanın iki harfli bir şey senin. Şuraya otur. Kalkmayacaksın buradan bitene kadar yayın.
Ne diyorsun lan? Ne dedin?
Kendi aramızda konuşuyorduk. Seninle pek alakası yok. Bu tatil Onur sen epilasyon mu yaptırdın? Göğüs şeyin yok.
Begüm çok güzel oynuyorsun be.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Çok güzel oynuyorsun. Çok güzel oynuyorsun.
Ya seni kızdırmak için yapıyorum. Ne var be?
Bütün tavırların, bütün hareketlerin, bütün her şeyin kendini ele veriyor. Farkında değilsin.
Hangi konuda?
Sen beni çok iyi anladın.
Hangi konuda?
Sen beni çok iyi anladın.
Abi şifreli konuşma yani. <laughs> Adam gibi.
Anladın. Sen beni çok iyi anladın.
Yok hiç anlamadım. Onur Sermik yine bir laf atıyordu.
Tamam.
Ortalığı yine ortalığı karıştırıyordu.
Tamam.
Hiç öyle bir şey yok Onur Sermik. Allah Allah Sermikoşko. Onur Sermikoviç. Anladın mı? Ha.
Senin gözünden dolayı başıma ne geldiyse geldi zaten.
Hangi gözüm? Kalp gözüm mü?
Ha, kalp gözün. Senin gözünle beni sen bitirdin böyle. Gözünle 12'den vurdun.
Nasıl yaptım lan onu? Oğlum benden sana hayır gelir. Hala düşmanını yanlış yerde arıyorsun. Arkadaşlar ya. Bunun var ya ağzına edecekler en sonunda diyecek ki Begüm sen çok iyi insanmışsın Begüm. Bu kurtlar sofrasında harcandım Begüm. Toprak ne yapıyorsun? Kankam geldi.
Sen iyi misin? Ağlamalar devam mı yayınlarda?
Yok yok ben ara sıra üzgün istersem ağlarım. Bir ağlarım bir gülerim. Devamını söyleme.
Sanma senden vazgeçerim.
Hayır ya yanlışlıkla oldu. Hayır. Ya yanlışlıkla oldu orası. Ya sen var ya resmen kendi arkadaşlar resmen kendine aşıkmış gibi algı yaratmaya çalışıyor. İnanmayın.
Tabii tabii doğru.
Ha. O benim kankam.
Arkadaşlar evde kadın var sanki topuklu ayakkabı sesi diyorsunuz. Mert var yanımda o yüzden.
Melisa kim Onur? Herkes Melisa'yı sor yazıyor. Evde
Begüm burada da soruyorlar bir sürü şey. Ben onları okuyor muyum?
sor direkt sor. Benim Allah'tan başka korkacak hiçbir şeyim yok. Sor. Benim alnım ak.
Benim de yok. Ya benim de yok. Bir şey demedim ki.
Onurcuğum.
Allah Allah.
Bak zaten şu an üzerime geliyor herkes. Anlatabiliyor muyum? Yok efendime söyleyeyim. Neşet Ertaş şarkılarından ambargo yemişim. Zaten dünya üstüme vurmuş. Benim canım sıkmayı basın birbirine girmiş. Zaten canım sıkkın. Yine ağlarım bak şurada ha.
Tamam ağlama ağlama. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi öpüyorum seni. Hadi.
Bak atarlar hareketleri. Bir bak hareketleri.
Gidiyorum gidiyorum. Ağlama diye gidiyorum.
Ağlamıyorum. Ne ağlayacağım be? Allah Allah hadi bay bay.
İyi hadi kendine iyi bak.
Tamam hadi bay. Hadi gitsene ya. Önce sen kapat hadi. Ya yazıyor Ceren kapat. Ne ya kapatsana ya. Ay onu sen de bir.
Tamam sen at beni sen at. At at tamam at hadi.
Ay sen at önce hadi.
İyi tamam hadi bay bay.
Biz mütevaziyiz at hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.